Arkadaşlar günaydın. Bugün bugün kaçıncı günümüz? Dört mü? Evet. Tabii dördüncü gün bugün. Şimdi biz bu Saraybosna'daki evimizden çıkış yaptık. Ee, şu an Başçarşı'ya gidip közde börek miydi o? Kimse beni niye takmıyor? Közde börek, ben orayı hiç işaretlemedim. Hiç de duymadım, görmedim. Onlar yolda görmüşler. <laughs> İlla yani oraya da gidelim dediler. Ben de oraya gidiyoruz yani.
Ne unuttunuz? Ne unuttunuz?
Şimdi oradan sonra Mostar'a doğru yolculuk yapacağız ama yolculuk esnasında sürekli böyle uğrayacağımız köyler falan var. Orada görüşürüz.
Yolculuk yap.
Çok güzelsin ya. Sare'nin dobi şapkasına bakar mısınız? Aslında elbisesi çok güzel. Birazdan çekeceğim. Hmm, çok uykusu geldi. Yemek yerim hemen uyutacağım. Tamam annem.
Merhaba arkadaşlar, bugün kamera bende.
Bir dakika. Evet, bir dakika Sare'nin elbisesini göstereceğiz. <laughs> Sare'nin elbisesi.
<laughs>
Bakın.
Özellikle göstermek istediğim bir şey var. Şu, şu kulaklarını kaldırınca. <laughs>
Orası kapanmıyor maalesef. Neyse bizi de o.
Yürü, dön, dön, dön.
Boşnak mağazasına hediye getirdi abla. Gerçekten çok tatlı biri ya.
Bence bu yediğimiz daha güzeldi ya. Kadının güler yüzlüğü yeter bence.
Bence de. Bu yani bu ismini yazacağım şuraya. Nasıl okunduğunu bilmiyorum.
Börek biraz daha sertti ama bence yoğurdu her yere düzgün bir şekilde yiyip bekleseydik biraz daha güzel olurdu.
Aynen.
Bir de kadın börek de ikram etti yani bir de üstüne.
Börek. Evet, onu da söyleyecektim.
Bunu başka yerde göremezsin ya. Diğerleri yiyip kalk diye gözünün içine bakıyor.
Evet. E, hiçbir şekilde biz bu zamana kadar Bosna Hersek'te güler yüzlü bir esnafla karşılaşmadık. Bir tek Sevda'daki adam daha güler yüzlüydü. Ona da çok muhatap olmadık. <laughs>
Saçtaki kadın da iyiydi ya. Saçtaki de fena değildi.
Yani. Bilmiyorum. Neyse, sonuç olarak bu kadın çok güler yüzlüydü. Çok iyi bir esnaftı bence. Ee, börek olarak da biz üç tane yerde yedik. Birincisi en beğendiğimiz sacdı. Benim ikincisi buydu. En beğenmediğim, evet, birdeki sac işte.
Bence en güzeli birdi. Ben bunu beğenmedim.
İlk gittiğimiz yer sacdı ve dehşet güzeldi böreği. Bence ikinci buydu. Daha çıtır çıtırdı. Dünkünün, aslında dünkü de güzeldi dış börek olarak da iç harcı güzel değildi. Patatesle karıştırmışlardı. Biz onu pek sevemedik.
Ee, sonuç olarak sıralama olarak şuraya yazayım. Bir saç, iki, burası A S D Z diye yazılıyor. Anlamı ne bilmiyorum. Belki burada bir anlamı vardır. Üçüncüsü de Börekçi Bosna diye bir yer. Hmm, şimdi çıktık. Önce Umut Tüneli'ne gideceğiz. Ben Umut Tüneli'ne girmeyeceğim. Eşim belki girer, o çeker. Sare'yi arabada uyutacağım. Yanından da kalkmayacağım ki bir saat falan uyusun. Yoksa e, biraz zorlanabiliyoruz uyku konusunda. Oradan da Vrelo Bosne denilen bir e, tabiat parkı mı artık bilmiyorum ama doğal bir yer var. Oraya gideceğiz. Orada görüşürüz artık. Belki eşimin Umut Tüneli'ne giderse o videoları eklerim. Hoşçakalın.
Arkadaşlar Umut Tüneli'nin girişindeyiz. Umut Tüneli'nin girişinde böyle bir e, aplikasyon indiriyorsunuz. Sonra şuradaki Q R kodu, ekran koduyla alın. Gelmeden önce indirin çünkü burada Wi-Fi yok. İşte görüyorsunuz ne çok acı var. Bizim dede sandık deriz. Ya işte Umut Tüneli'nde insanlar bu şekilde silahlarını, mermilerini, mühimmatlarını oralarda saklamışlar. İçeride bir alkış kıyamet kopuyor. Tünelden çıkanlar herhalde. Bir kişi daha çıkarıldı tünelden.
<laughs>
yetmiş iki saat sonra. Burada Umut Tüneli'nden kaçan insanların bankolarını görüyorsunuz. Buralarda oturmuşlar. Dediğim gibi bu kare kodu muhakkak alın. Yoksa benim gibi sallamasyon hikayeler üzerinden Umut Tüneli'ni yorumlayabilirsiniz. Çok eski bir kamyon bırakmışlar buraya. Bu tünelde yaşayan insanların belki de savaştan önceki görüntüleri. Burası Umut Tüneli.
Izlaz, ızlaz, ızlaz. Ulaz, ulaz, ulaz. Arkadaşlar Umut Tüneli'nin içindeyiz. Bayağı kafanızı eğerek ilerleyeceğiniz bir tünel. İnsanlar burada herhalde bir raylı sistem üzerinde e, evraklarını, eşyalarını, yiyeceklerini, mühimmatlarını taşımışlar. Biz de aynı onların geçtiği tüneller üzerinde sadece turistik amaçlı geçerken bile zorlanıyoruz. Ya da Ruhi Çenet gibi yapayım. Burası dünyanın en dar tüneli. Sonra benim hesabımı da çalsınlar. Ruhi Çenet'in şifresi Ruhi bir iki üç üç.
Burada, burayı neden yapmışlar?
<laughs> Ruhi, Ruhi Çenet'in şifresi Ruhi bir iki üç üç.
Bunlar geçme ya.
İki kere çaldılar oğlum, salak olamazsın ya.
Saadettim geliyor.
<laughs> Ulaz. Gördüğünüz gibi enişte nasıl iki büklüm gidiyor.
Koyunca bir yerde bir de bu tünel sekiz kilometre gidiyormuş normalde.
Ben hışır oldum ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Kaç?
Biri bu tünel hakkında ona bilgi versin. Tam
Burası.
Veririm. Dur şu anda belimi kaldıramıyorum.
niye yapılmış burası?
Burası Umut Tüneli işte.
Tam niye yapılmış?
Umut. <laughs> Bir umuttur yapmışlar.
<laughs>
<laughs> Oğlum İngilizce yazıyor her yerde, okusana, bize niye soruyorsun?
Tabii geçiyorum içinden, anlatır mısın lütfen? Nerede yazıyor?
Bak burada telefon var. Ara. <laughs>
<laughs>
E işte boşa para verdiğin gibi geldi biraz ha. <laughs> Arkadaşlar bu arada para vermenize gerek yok. Direkt kaskı takıp içeri girin. Kimse bir şey sormuyor.
İçeride kimse yok zaten.
Canım ben oyaladım, siz girdiniz o sırada.
<laughs> Aynen, bir kişiyi kurban verin.
<laughs>
<laughs> Çünkü burada bir kurban istiyorlar anladığım kadarıyla.
Herkesten beş lira.
Çıkışta para istiyorlarmış. Ulaz diye. <laughs> Bak burada ne yazıyor? Ne ulaz? <laughs> Umut Tüneli'nin hemen girişindeki sağdaki tüneldeyiz.
Ben bunu niye yerine koymadım ya? Gezdiremedim.
Burada yukarılarda mermiler
Neymiş?
asılı.
Ay fotoğrafını çekecektim.
Ya bize e, yönlendiren hanımefendi sürekli bir animasyon izletmeye çalışıyor ama biz o animasyonu zaten izleriz herhangi bir yerde. O kadar vaktimiz yok. Siz gelirseniz izleyebilirsiniz.
Gördüğünüz gibi mühimmatlar, silahlar. Burada da e, o zaman kıyafetlerinin canlandırmaları.
Gerçek yirmi yıldır psikolojik tedavi görüyorum. Kolay mı? Öğrenmemiz lazım silah kullanmayı. Keklik gibi keklerler bizleri valla. Tamam, onu da geçebiliriz.
Burası başka bir müze alanı. Askerlerin yiyeceklerini ve erzaklarını koydukları çantalar. Burada bir hasta taşınıyor, canlandırması. Burada birkaç tane mektup var. İletişimler muhtemelen mektupla sağlanıyordu o zamanlar. Belki iletişimsizlikten kaynaklanıyordur. Bir üniformalı asker kıyafeti. Evet, burada bir yazıcı ve telgraf. Ali İzzetbegoviç'in sandalyesi diye tahmin ediyorum. Çok da güzel korunmuş. Burası tünelin e, havadan görüntüsü. Ve bu şekilde tünelden çıkıyoruz. Burada bu şekilde bir market var. Ee, Umut Tüneli ile alakalı hediyelik eşya satan bir bölüm. Burada Türkçe birkaç şey de var. Buraya anımsatan birkaç mermi. Direkt Sarajevo'nun kendi özel hediyelik eşyaları. Biraz askeri kamuflajlı hediye eşyaları.
Ben havayı alalım.
Burada direkt tünelim kırk kilometreymiş, yani yirmi euro. on sekiz kilometre dokuz euro. Gözlük kapları var.
Bilmiyorum.
Burada askeri üniformalar var. yirmi kilometre yani on euro. üç yüz lira civarı. Tabii
Şu sebili alalım.
burada birkaç tane magnet var. Magnetler üç kilometre bir buçuk euro, kırk beş elli lira.
Hayır, dönüşte de alabilirsin. Şimdi almaya gerek yok çantaya.
Burada direkt tünel
Yok, karşıdan çıkacağız böyle.
altmış kilometre.
Tamam.
Su matarası gibi bir şey var. Bunlar üç K M'ymiş. üç K M iyi ya. iki yirmi çıkıyor. yirmi K M'ye de kasketler var. Umut Tüneli'nin dışarıdan görüntüsü, ee, az sonra görüntülerde, içerideki video konferansta bize bu Umut Tüneli'nin önünden insanların nasıl mühimmat taşıdıklarını, nasıl burada, e, sokakların arasında koşa koşa ilerlediklerini gösterecekler. Birazdan o görüntüleri izlersiniz. Umut Tüneli'nin etrafındaki buradaki, e, silah oyuntularını, mermi oyuntularını kapatmamışlar. Bunları artık tarihini yeni nesil genç arkadaşlara geçmişinizi unutmayın, bize ne yaşattıklarını unutmayın minvalinde hatıra olarak göstermek istiyorlar.
Ee, evet, Vrelo Bosna'ya girdik. Eşim zaten birkaç yeri çekti, ben de göstereyim istedim. Ee, aslında çok güzel bir yer ve ben burada bir iki saat geçirebiliriz diye düşünmüştüm. Ama çok pahalıydı ve o yüzden hepimiz girmedik. Yani kişi başı altı K M kayyımdan biz altı kişiyiz. otuz altı, onu da yirmi ile çarparsak <laughs> yedi yüz liraya falan denk geliyor. Yani evet, gerçekten güzel ama yedi yüz lira verecek kadar da değil bence. Hani keşke böyle kişi başı iki kayyum falan olsaydı ki ben internette öyle okumuştum. Sanırsam zam yapmışlar son zamanlarda. Ee, ona üzüldüm bir tık. Keşke hepimiz girseydik ve burada uzun zaman geçirseydik. Çünkü gerçekten çok güzel bir orman. Şimdi göstereceğim size. Şu an park alanındayız. Hüma biraz kaymak istiyordu. Hani yani biz sadece böyle ilk giriş kısmını gezdik gibi. Ki burası bile bence çok güzel. Daha ilerilerinde eminim daha da güzel yerler vardır. Ama arkamızda iki kişi bıraktığımız için o kadar ilerleyemiyoruz. Suyun rengi muhteşem. Çok güzel gözüküyor. Ve çok temiz bir park. Ee, her zaman böyle mi yoksa temizleniyor mu bilemiyorum ama gerçekten çok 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 temiz. Bakar mısınız?
Evet, tekrardan selamlar. Ben şu an yolda falan hiçbir şey çekemedim. Sare full bendeydi ve asla yerinde durmuyor. Kurtlu bir kız yani gerçekten. Yemek falan yedirdim. İşte oyunlar oynadık. Bir ara Feyzalara gitti. Yani o kadar yerinde durmuyor ki anlatamam. Şu an Koniçe diye bir köye geldik. Bu köyde hakkında hiçbir bilgim yok açıkçası. Çünkü ben buraya gezecek yerler hiç gelememiştim. Hatta hiç görmemiştim. İsmini dahi duymamıştım. Sonra dün e, enişte bir kanaldan bir şey izliyordu. Bir e, kuru et satan bir yer bulmaya çalışıyordu. Daha önce gördü. E, buraya da denk geldik. Hoşumuza gitti. Yolumuzun da üzerindeydi. Buraya da bir bakalım dedik. Burada da e, kırık bir minare var ama hikayesini bilmiyorum. Birazdan öğrenip anlatırım. Caminin hemen önünde bizi mezarlık karşıladı. O inşa ettiren
Nasıl bir kombinsin ya? Sen nasıl bir kombinsin ya?
şahsın mezarıymış.
Cami de kapalı herhalde.
Cami kapalı mıymış? Evet, yani kapalıymış. Gidiyoruz. Evet, şimdi bahsettiğimiz köprüye indik. Camiye giremedik bu arada. Cami kapalıydı. Köprünün oraya indik. Burası da çok tatlı bir Osmanlı köyüne benziyor. Şurası şimdi namaz için seçtiğimiz cami. Ee, yan tarafında mezarlık var ya da şehitlik var, emin değilim. Ama bu cami de çok tatlı gözüküyor. Evet, şehitlikmiş burası. dört yüz doksan asker varmış. Evet, meşhur köprümüze geldik. O kadar temiz ki. Gerçekten çok temiz ya. Yüzüyorlar mıdır acaba yazın?
Gradska Pija Konjik. Konjik'te bir pazara geldik. Burada kuru et satıyorlar. Açıkta böyle gördüğünüz gibi steril değil. Çok da ağır bir kokusu var. Kıyafet, kıyafetlerde bir fiyat yazmıyor. Genelde Aydoğan markalı, Lider markalı çorapları, iç çamaşırları görüyorum. Yani bizde vardır zaten bunlar. Arka taraf boş, pazar bitti.
Evet, abdest alma mekanı bayanlar için diğer camide yoktu. O yüzden yeni bir camiye geldik. Burası da çok güzel bir camiymiş. Bayağı temizdi. Kıldık.
Kendine göster kendini.
Şimdi bir kahve molası vermek için e, bir kafeye oturduk.
Erkek film oldu. Çok iyi oldu.
Manzarası dehşet güzel.
Yeni bir yeni bir şey buldum kendime. <laughs> Biraz bunu incelerim. Çok güzel görünüyor ya.
Bosna'da kahveleri bu şekilde getiriyorlar. Direkt cezveyle kendimiz dolduruyoruz. Bize afiyet olsun.
Burada Nur çok var ya. Araplar da Nur'a sarmış. Bizimkiler de. Nur yazan yerler de Arapça çok.
Hmm. Arapça yazıyor zaten.
Gideydiniz ya.
Durayım mı orada?
Azıcık geri gelsene.
Burada durayım mı isterseniz?
Telefon sende mi? Evet, oturmuş elinde. Tam çekildi zaten var bende. Var mı? Ben çektim. Tam alınca nasıl oldu?
Arkadaşlar bir köylerden geçiyoruz yol üstünde. O kadar güzel ki bütün kem gözümü bırakıyorum gerçekten.
Lıngır lıngır lıngır.
İnsanlar burada yaşıyorsa.
Acaba bir dombra bizi yakar mı?
Çocuk uyuyorlar.
Lan bağırma ya. Feyza'yı var ya vuracağım.
Ben de köy video gülüyorum.
Aşırı güzel yerler. Aşırı güzel. Buraya normalde uğramayı bile düşünmüyordum.
Sol taraf var ya harbiden kartpostal gibi.
Ali enişte sağ olsun
Bir daha geçerim.
Deli Oradan bir daha geçmiyor.
söyledi. <laughs> Gerçekten çok güzel bir yermiş. Çok beğendik. Teşekkür ederiz buradan kendisine.
Gerçi dönünce fark ettim ama. Böyle bir yer olabilir mi Allah aşkına ya?
Bu çok
Şu an göreceğiniz şey ya gerçekten bu kadar fazla ya. Bu gerçekten artık fazla ya. Bu, bu yani e, geçerken ablam maşallah diyor, Sevilay diyor ki ne maşallah ya. Ya kahar. <laughs>
Abi ben bütün kem gözümü bırakıyorum.
Şöyle bir çekeyim etrafı.
Arkadaşlar biz bir restorana geldik. İsmi Kovacevic. Gelmeden önce beni linçleyecekler diye çok korktum. <laughs> Çünkü fotoğraflar çok güzeldi. Ama öyle bir yer çıkmaz mı falan oldum.
Şöyle küçük bir pencereden manzara.
Ama evet çok, çok korktum.
Ay çok güzelsin.
Ama hayatımda geldiğim en güzel restoran olabilir. Bakar mısınız manzarasına?
Hı?
Çok güzel.
Satmıyor ki. Feyza burada çocuğa bakmak.
Ben niye aç değilmişim ya?
Aç değil misin şu anda?
Açım.
Ha, ha,
Feyza aç değil de değil.
Şey yapsaydınız ya ya.
hakkını yiyebilirim yani.
Çocuk için masa sand mama sandalyesi vardır belki. Var da ha. İşte sıyırsan.
Sinirliyim değil mi Kadir?
Nasıl gülüyorsun? O kadar keyiflendin ki.
Evet.
Hadi yeter sana, benden çok yedin ya.
Ya Feyza şu manzaraya bak.
<laughs> Vallahi dur. Önüme bakayım.
Feyza'yı boş verin. Feyza'yı boş verin.
Paylaşsana be. O hiç biliyor mu şarkıyı? Şey çekecek değil mi? Hı hı.
Hüma sen şeyi biliyor musun? Aşkım, sevgilim, canımın içi.
Teo çeksin. Kerdik saldırır sen sabahtan beri kız daha taş çekiyorsun. Ben kurtluyum, kurtluyum.
Suyun rengi çok güzel ya.
Benim kurtlarım çoktur.
Belki başka bir renk olsaydı daha güzel olurdu.
Ben kurtluyum, kurtluyum. Vallahi dediğin gibi yeşil. Kurtlarım çoktur.
Evet arkadaşlar bir mağazaya geldik. Çok çok uyguna, çok e, marka ayakkabılar satılıyor. Kardeşime hatta hediye aldık buradan. Göstereyim birazdan ayakkabıyı. Kendime seçemedim. Çünkü asla e, mesela Feyzalar iki yüz liraya falan orijinal Adidas alıyorlar şu an iki yüz üç yüz liraya. Ama asla numaraları benim ayağıma olmadı ve istediğim gibi değildi falan filan. Ben almadım yani. Pişman olacağım biliyorum. <laughs> Ama almadım. Sare de bu sırada kudurukluk yapıyor işte. Nereye gidecek acaba? Nereye gideceksin acaba?
O ne be?
Selamlar. Biz e, en son yemek yediğimiz yerde çekmiştik herhalde.
Ben dişini anlamadım bir adamın. Surat
Ondan sonra Mostar'daki yeni evimize geldik. Ve yerleştik.
Evet, tavşan.
Sare'yi bir saat kadar uyuttuk. Şimdi Mostar'ı gezmeye çıktık.
Acı değil mi bu?
Umarım Sare huysuzluk yapmaz. Çünkü normalde gece uykusuna yatmıştı.
Bak.
Ben uyandırdım.
Bazılarını yap.
Mer
Mermi.
Cami isteriz. Cami varmış, güzel. Benim için cami yeterli. Okey.
Her yerde cam var ki ama.
Arkadaşlar geldik Mostar Köprüsü'nün oraya. O kadar güzel bir manzara karşıladı ki bizi. Ama asla gözümün gördüğü kadar güzel çekemiyorum. Niye böyle oluyor? Böyle hatırlamak istiyorum. <laughs> Gördüğüm gibi hatırlamak istiyorum. Neyse. Size de göstereceğim. Arkadaşlar şaka gibi restoran karar veremiyorlar. Ama ben sürekli restoranların manzaralarına bakıp duruyorum. Bakın. Harika değil mi? <laughs> Gerçekten buraya gündüz gelmeyi o kadar istiyorum ki. Ama e, bu tarz yemek yerleri gece yemeği, yani akşam yemeği yiyebileceğiniz yerler. Gündüz börek mörek yapan yerde var mıdır bilmiyorum ama çok güzelmiş. Ben çok beğendim. Arkadaşlar şaka gibi ama yemek yiyecek yer bulamadan dönüyoruz şu an. <laughs> Yani bütün mekanlar alkollü ve e, yani dolu olan bütün mekanlar full alkol içiyorlar içeride. Alkol olmayan mekanlarda bomboş. Yani böyle neye güvenip gireceğiz diye düşünerek. E, yolda e, yol üstünde bir tane dükkan görmüştük. Kebap ve pizza satan. Oradan bir şeyler alıp eve geçeceğiz.
Şeyimi, vlogumu. Merhabalar.
Bir saniye, kocamı çekiyorum.
Tamam.
Hemen girdi ya.
Çalışan kadına bravo. Başaran kadına bravo. Kara video çeksin.
Valla bu arada Sare'yi ben giyecektim ana kucağıyla. Ama e, Mostar'ın yolları o kadar kayganmış ki bir de topuklu <laughs> ayakkabı giyecektim. Allah'tan Feyza'nın babetleri girmiş. Gerçi bunların da altı kayıyor ama en azından ayakta kayabildim, kalabildim.
Topuklu değil.
<laughs> Bu arada biz hala yemek yiyecek bir yer bulamadık. Hala boş boş gezinip duruyoruz. Saat abla aç kalmamızdan korktuğu için pastaneye girip üç beş bir şey aldı en azından. <laughs> Evet.
Günü kurtaralım.
Birazcık belki bizi tutar diye. Yol üzerinde biz bir kebap pita yazan bir mekan görmüştük. Ee, bakalım orada bir şeyler bulursak bulacağız. Bulamazsak geçmiş olsun. Hızlı hızlı videolarınızı. Arkadaşlar kocamın söylediği dönerci açıkmış. Oraya oturduk şu an. İnşallah tadı da güzeldir.
Niye böyle tam olarak?
Sömüreyim biraz, film falan indireyim şimdi.
Böyle dürüm dönerimize. Gayet güzeldi.
İğrenç.
Feyza buradaki çalışanlara çok kızdığı için bütün hayattan nefret ediyor şu an ve boşnaklardan.
Oğlum senin arkandan da yaptılar. Senin de şey yapman lazım. Bütün boşnakları arkadaşlarımı çıkarıyorum, tamam mı? Bir daha
Hayatım, bir daha hayatım boyunca görmeyeceğim bir insan için bu kadar sinirlenemem. <laughs>
Ama yeter, bir yaptılar, iki yaptılar, üç yaptılar.
Evet ama ya Boşnaklar gerçekten çok kabaymış. Ki ben Arnavut'um yani. <laughs> Neyse yemekleri güzel.